Merhaba arkadaşlar. Analitik geometriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısımda da e, doğru denklemleri e, göreceğiz arkadaşlar. Doğru denklemin koordinat düzleminde gösterimiyle ilgili ifadelerimiz olacak. Bundan önce şöyle bir şeyden bahsedelim. Şimdi bize şu şekilde iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır gibi bir doğru verse bunu koordinat düzleminde önce nasıl göstereceğim bunu bilmemiz gerekiyor. Ne yapıyorum? X eşittir sıfır için diyorum. Y'yi bulacağım. X eşittir sıfır için y ne olur buradan? Y iki olur. Y eşittir sıfır için, y eşittir sıfır için buradan x'imiz ne olacaktır? üç olacaktır. Ne yaptık? Biz bu doğrunun koordinat düzleminde geçtiği noktaları bulduk. iki, x'in de üç olduğu yer. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Denklemimizi elde etmiş olduk. Bu da bunun tam tersi arkadaşlar. Denklem verdik, grafik bulduk. Şimdi burada grafik verilmiş, denklemini nasıl bulabilirim? Formülümüz x bölü x ekseni kestiği nokta artı y bölü y ekseni kestiği nokta diyor. Tabi burada şöyle pratik bir şey yapabilirsiniz. X ekseni kestiği noktayla y'yi çarpın. Yani ay artı y ekseni kestiği noktayı da x ile çarparsanız bx eşittir. Bir de şu ikisini birbiriyle çarptığınız zaman otomatikmen ne elde etmiş olursunuz? Denklemi elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Burada da e, orijinden geçen doğrulardan bahsetmiş. E, denklemleri y eşittir mx biçiminde olur. Yani ne diyoruz burada? E, sabit sayısı olmayan doğrular kesinlikle nereden geçecek? Orijinden geçecek. Mesela e, y eşittir iki x gibi veya y eşittir eksi üç x gibi doğruların sabit sayıları yok ve bunlar nereden geçmek zorunda? Orijinden geçmek zorunda. Tabi burada önemli olan şey bu doğruların acaba bir ve üçten mi yoksa iki ve dörtten mi geçtiğini nasıl anlayacaksınız? Y eşittir iki x veya y eşittir mx doğrusu, e, y eşittir iki x doğrusunda y ve x'in işaretleri aynı. X, x'inin de işaretlerinin aynı olduğu bölgeler bir ve üç olduğu için dolayısıyla y eşittir iki x doğrumuz da aynı şekilde orijinden ve bir ve üçten geçmiş olacak. Y eşittir iki x. Aynı şekilde y eşittir eksi üç x. Burada da işaretler birbirinden farklı olduğu için iki ve dördüncü bölgelerden geçmek zorunda. Onu da şöyle gösterelim ve işi bitirmiş olalım. Y eşittir eksi üç x olarak ne yapmış oluruz? Bu tarz doğruların grafiğini göstermiş oluruz arkadaşlar.
Burada da evet arkadaşlar burada uzun uzadıya bir şeyler anlatılmış. Burada x eşittir iki, y eşittir üç tarzı doğrular. Bu doğruların gösterimi de arkadaşlar koordinat düzleminde bize diyor ki x eşittir iki doğrusunu, x'in iki olduğu yeri bul. X'in iki olduğu yeri bulduk. X eşittir iki, bakın dikkat ederseniz y yok. Y olmadığı için bizim y ekseninde herhangi bir işimiz olmayacak. Dolayısıyla direkt x'e dik gelecek. X eşittir iki doğrusu. Aynı şekilde y eşittir üç doğrusu. Y'nin üç olduğu yeri buluyorum. Y eşittir üç, y, y eksenine dik gelen doğrumuz olmuş oluyor arkadaşlar. İki doğru denklemin ortak çözümünde bulunan x ile y bu doğrunun kesim noktasının koordinatlarıdır. Yani burada bize iki tane doğrunun kesim noktasının koordinatlarıyla ilgili bir ifadeden e, bahsediyoruz. Burada şöyle kısaca şöyle bir şeyden bahsedersek, bir örnekten bahsedersek. Mesela x artı y eksi iki eşittir sıfır olsun. iki x eksi y artı artı beş eşittir sıfır olsun. Şimdi bize bu iki doğrunun kesim noktasının koordinatları istendiğinde bu ne demek? Bu iki doğrunun içerisinde bulunan x ve y'yi bulmak demek. Ee, yok etme metodunu kullanarak x ve y'yi bulacaksınız ve işi bitireceksiniz. Yani x artı x artı y eksi iki eşittir sıfır. Diğer doğru denklemimizi yazalım. iki x eksi y artı beş eşittir sıfır. Şimdi taraf tarafa toplarsak dikkat edin y'ler gidecektir. Buradan üç x artı üç eşittir sıfırdan x eşittir ne çıkacaktır? Eksi bir. Herhangi bir denklemde eksi bir yerine yazarsanız burada eksi bir yazarsanız eksi ikimiz, eksi birimiz, eksi üç diğer tarafa attık. Y'miz de ne olmuş oldu burada? üç olmuş oldu. Yani bu noktanın koordinatları eksi bire üç olmuş olur. Kısaca iki tane doğrunun kesim noktasının koordinatları demek iki denklemdeki bilinmeyenli ifadeler demek. Bundan az önce bahsettik. Kesişen doğruların e, x ve y'lerin katsayılarıyla alakalı herhangi bir bağıntı yok arkadaşlar. E, Ama paralel olma durumunda, paralel olma durumunda iki tane doğru birbirine paralel ise bir defa e, ortak noktaları yoktur. İki tane doğru şöyle paralel çizdiğiniz zaman ortak noktaları var mı? Yok. Dolayısıyla boş kümedir. Bunun içinde verilen denklemde x'lerin ve y'lerin katsayılarını oranlarsanız e, sabit sayıları buna dahil etmediğiniz zaman sizden istenen sonucunu yapmış olursunuz, bulmuş olursunuz. Çakışık olma durumunda ise doğruların birbirine çakışık olması demek üst üste. Aynı doğru. Yani birbirinin katı şeklinde olan doğrular arkadaşlar. Burada da çakışık olma durumunda kaç tane ortak noktası olur? Sonsuz tane ortak nokta olur. Dolayısıyla hem x'in hem y'nin hem de sabit sayının oranları birbirine ne olmak zorunda diyoruz? Eşit olmalı diyoruz arkadaşlar.
iki x eksi ky artı altı eşittir sıfır ve x artı üç eksi beş eşittir sıfır denklemlerinin çözüm kümesinin boş küme olması için. Bakın boş küme. Yani bu iki doğrunun ortak elemanı yok. Ortak elemanın olmaması demek ne demekti? Paralel olması demekti. Paralel olması durumunda da x ve y'lerin katsayıları oranı neydi? Birbirine eşitti. Sabit sayılar buna dahil değildi. O zaman ne yapıyorum? iki bölü bunun sabit sayı, katsayısı iki, x'in katsayısı bir eşittir. Bunun katsayısı eksi k bölü bunun yeni katsayısı üç. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak k'mız buradan ne çıkacaktır? Eksi altı yani Adana olmuş olur. Yani sorularda paralel olduğunu değil de boş küme veya sonsuz eleman vardır gibi ifadeler kullanabilir. Mesela burada olduğu gibi denklemlerini dört x artı my artı on iki eşittir sıfır, kx artı y eksi üç eşittir sıfır denklemlerinin çözüm kümesinin sonsuz elemanlı. Ne demekti? Çakışık olmasıydı arkadaşlar. Çakışık olması. Çakışık olması durumunda ise ne yapıyorduk? Hem x hem y hem sabit sayıların oranları birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. O zaman şuradaki dört bölü k eşittir m bölü bir eşittir on iki bölü eksi üç. Bu ifadeleri kullanarak hem k'yı hem de m'i ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şu ifadeden bir defa m'in biz ne olduğunu biliyoruz. Eksi dört olduğunu zaten on iki bölü eksi üçten eksi dört olduğunu biliyoruz. Şunu da şu ifadeyi eşitleyelim. dört bölü k eşittir on iki bölü eksi üç nedir? Eksi dörttür. Dolayısıyla buradan k'mız ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Bizden istenen ne? M artı k. K'mız eksi bir, M'imiz eksi dört. Dolayısıyla toplamları ne olacaktır? Eksi beş yani Bingöl olmuş olacaktır arkadaşlar. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı. Arkadaşlar bir noktanın bir doğruya uzaklığını bulurken e, formül olarak hani böyle A x bir artı B y bir artı C şeklinde e, ezberlemeye çalışmayın. Ne diyoruz? Ya noktayı götür, denklemde yerine yaz. Bölü denklemin katsayıların karelerin toplamına. E, uzaklık bulduğun için mutlak değerli olması gerekiyor. Negatif olmayacak. Noktayı götür, denklemde yerine yaz. Bölü denklemin katsayılan karelerin toplamı derseniz e, dolayısıyla noktanın doğruya uzaklığını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Burada da iki doğru arasındaki uzaklık. Şimdi iki doğru arasındaki uzaklık e, bulabilmek için bir defa paralel iki doğru arasındaki uzaklık bulunur. Yani iki tane doğru kesişiyorsa bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulamazsınız. Dolayısıyla paralel iki doğru olduğunu x'lerin ve y'lerin, burada bir e, yanlışlık var, y olacak. E, x ve y'lerin katsayıları birbirine eşit olduğu için bunlar zaten paralel. Dolayısıyla paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulabilmek için ne yapıyoruz? Sabit sayıların farkı bölü kök içerisinde a kare artı b kare dersek yine tabi mutlak değer içerisinde olmalı. Çünkü e, uzunluk bulduğumuz için mutlak değerli olmalı diyoruz.
Denklemi üç x eksi dört y artı on iki eşittir sıfır olan doğru eksenleri K ve L noktalarında kesiyor. P eksi beş virgül üç noktası için K L P üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar burada bizim e, koordinat düzleminde şu doğru denklemi ne yapmamız lazım? Önce bir göstermemiz lazım. Koordinat düzlemini çizdik. Şurada e, arkadaşlar x'e sıfır verirsem x eşittir sıfır için x eşittir sıfır için y'miz kaç çıkacaktır? X'e sıfır verirseniz y'miz burada ne olacaktır? üç olacaktır arkadaşlar. Y eşittir sıfır için y eşittir sıfır için x'imiz ne olacak? Y sıfır verirsem x'imiz buradan eksi dört olacaktır. Dolayısıyla bu verilen doğrunun eksenleri kestiği noktanın artık üçe eksi dört olduğunu ve bu doğrunun bu şekilde geçtiğini biliyoruz. Diyor ki eksenleri K ve L noktalarında kesiyorlar. Burası K olsun, şurası da L noktamız olsun arkadaşlar. P eksi beşe üç noktası için bir de P noktası almamız lazım. Eksi beş, apsisi eksi beş, ordinatı üç. Dolayısıyla şurada bir yerde olmak zorunda. Eksi beşe üç. P, K, L'nin oluşturduğu üçgenin alanı isteniyor bizden. Yani şuradaki alan isteniyor arkadaşlar. Şimdi buranın üç, buranın dört, şuranın beş olduğunu biliyorum. Dolayısıyla taraladığımız üçgenin alanı bulabilmek için bakın P K L üçgeninin sadece bu kenarını biliyoruz. Dolayısıyla bu kenara gelecek olan yükseklik P'den geldiğini bildiğimiz için şuradan bir tane yükseklik çekiyorum ve şuraya H dersem, dolayısıyla bu üçgenin alanını bulurken şuradaki H'ı bulmam olayı bitirmiş oluyor. H'ı nasıl bulacağım? H bir noktanın bir doğruya uzaklık formülü olmuş oluyor. Yani noktayı ne yapacağım? Bir önceki e, kısımda bir noktanın doğruya uzaklığının formülünü yazmıştık. Ne yapıyorum? Noktayı götürüp denklemde yerine yazıyorum. Noktamız ne? Eksi beşe üç. H diyelim. X yerine eksi beş yazacağım. Eksi on beş. Y yerine üç yazacağım arkadaşlar. Eksi on iki. Bir de artı on ikimiz var. Bölü kök içerisinde noktayı götürüp denklemde yerine yazdık. Bölü denklemin katsayıların karelerin toplamı. Yani üçün karesi artı dördün karesi eşittir. Zaten gitti. Eksi on beş bölü arkadaşlar üçün karesi dokuz, on altı, yirmi beş. Burasında çıkacaktır beş. Dolayısıyla burası ne oldu? Eksi üç. Ama uzunluk bulduğumuz için eksi olur mu? Olmaz. Dolayısıyla burası ne olacaktır? üç. Artık ben bu üçgenin alanını ne yapabilirim? Bulabilirim. Yüksekliğimiz üç. İndiği taban beş. O zaman alanımız ne olacaktır? Bunu şurada yapalım. üç çarpı beş bölü iki, on beş bölü iki ile arkadaşlar Bingöl bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bu örneğimize de karşılıklı iki kenarı sekiz x artı on beş y eksi yirmi eşittir sıfır, sekiz x artı on beş y eksi üç eşittir sıfır doğrular üzerinde bulunan bir karenin alanı kaç birim karedir demiş. Yani e, bu verilen iki doğru karenin kenarları üzerinde olduğunu söylüyor. Şöyle bir Karemizi çizersek karşılıklı iki kenarı demiş. Aslında bu ifade burada olmasa da e, paralel iki doğru çünkü. Bu paralel iki doğru olduğu için bu doğruyu şu kenarda kabul edersen diğer doğru da burada olmak zorunda. Veya şuradaysa burada olmak zorunda. Yani bir tanesi bu, bir tanesi bu olamaz. Çünkü her ikisi de paralel olduğu için. Dolayısıyla burada biz bu doğruyu şöyle sekiz x artı on beş y eksi yirmi eşittir sıfır. Diğer doğrumuzu da yazalım. sekiz x, diğer doğrumuz da şu olsun. Artı on beş y eksi üç eşittir sıfır. Şimdi burada bize verilen bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulursam karenin bir kenarını bulmuş olurum. Çünkü iki doğru arasındaki uzaklık, şuraya h diyelim. Ee, h'ı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi paralel iki doğru arasındaki uzaklığı nasıl buluyorduk? C'lerin farkı bölü e, kök içerisinde denklemin katsayıların karelerin toplamıydı. C'lerin farkı o zaman eksi yirmi eksi eksi üç bölü kök içerisinde sekizin karesi artı on beşin karesi arkadaşlar. Burada ne olacaktır? Eksi on yedi bölü. Bu özel bir üçgeni çağrıştırıyor. sekiz, on beş, on yedi, yüz, iki yüz seksen dokuz olur. Bu da on yedi olarak çıkar. Bu da eksi birdir. Dolayısıyla biz bu iki doğru arasındaki uzaklığı kaç bulduk? bir bulduk. Eksi bir bulduk ama uzunluk negatif olmayacağı için e, burada h bir olacaktır. Aynı zamanda karenin de bir kenarı bir olmuş olacaktır. Dolayısıyla alanımız da ne olmak zorunda? bir, yani Elazığ olmalı diyoruz arkadaşlar. üç x eksi y artı altı eşittir sıfır doğrusuna kök on birim uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar geometrik yer denklemi ifadesi e, aslında şu, şu, yani birden fazla nokta var. Ben bu noktaları birleştirdiğim zaman ne elde ederim tarzı bir ifade var aslında. E, burada da bize bir tane doğru vermiş. Doğrumuz üç x eksi y artı altı eşittir sıfır. Şimdi bu doğruya kök on birim uzaklıkta noktalar var. Bunlardan bir tanesi mesela şurada olsun, kök on birim uzaklıkta. Yine kök on birim uzaklıkta hemen yanında, yanında. Bu şekilde sonsuz tane ne yapabilirim? Alabilirim. Dolayısıyla diyor ki bu noktaların geometrik yer denklemi veya bir başka deyişle ben bu noktaları birleştirirsem ne elde ederim? Elde ettiğim şey bir doğru. Dolayısıyla bir doğru denklemi. Hatta bize verilen doğruya paralel bir doğru elde etmiş oluruz aslında. O zaman şurada bir tane nokta alalım. Noktamız da x'e y olsun. Bu noktanın bu doğruya uzaklığı ne? H. Dolayısıyla noktanın doğruya uzaklık formülünü uygulayacağız. Ne yapıyorduk? Noktayı götürüp denklemde yerine yazıyorduk. üç x eksi y artı altı bölü kök içerisinde üçün karesi artı birin karesi eşittir. Ne yaptım? Noktanın doğruya uzaklığını aldım. Aradaki uzaklık ne? Burası zaten kök on verilmiş zaten. Kök ona eşit olmak zorunda. Dolayısıyla burada işlemimizi yaparsak bu üçün karesi dokuz artı bir, burası zaten ne olacaktır arkadaşlar? Kök on. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak denklemimiz şöyle şu hale gelecektir. üç x eksi y artı altı eşittir on. Dolayısıyla biz burada onu diğer tarafa atarsak arkadaşlar ne olacaktır? üç x eksi y attık bu tarafa, eksi on oldu. Eksi dört eşittir sıfır. Yani ne olacaktır burada? Elazığ olmuş olacaktır arkadaşlar. iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır ve iki x artı üç y artı dört eşittir sıfır doğruların eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi. Yine aynı mantık. Geometrik yer denklemi. Yani burada söylenen ifadeyle yine koordinat düzlemiyle bir işimiz yok. Noktalar alacağız. Bu noktalar ne oluşturacak? Onu bulmaya çalışacağız. Bir defa bu iki doğrunun paralel olduğunu görebiliyorsunuz. Değil mi? Eğimleri eksi iki bölü üç, eksi iki bölü üç şeklinde. O zaman paralel ise ben birinci doğrumuzu şöyle alalım. iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır. Diğer doğruyu da şurada alalım. iki x artı üç y artı dört eşittir sıfır. Şimdi diyor ki bu iki doğruya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yer denklemi. Şimdi ben bu iki doğruya eşit uzaklıkta şurada alamam, şurada alamam. Ne yapmam lazım? Şu ikisinin tam ortasında bu şekilde sonsuz tane ne yapabilirim? Nokta alabilirim. Dolayısıyla her iki doğruya da eşit uzaklıktaki noktalar. Bu noktaların geometrik yer denklemi, yani bir başka deyişle yine bu noktaları birleştirirsem ne elde ederim? Yani bir doğru denklemi elde edeceğimi artık biliyorum. Hatta şurası şuna da nedir? Eşittir. Şimdi aynı zamanda bize verilen doğrulara da ne elde etmişim? Bir paralel doğru elde etmiş olurum. Dolayısıyla bu benden istenen doğru bunlara paralel ise x ve y'lerin katsayıları şeklinde iki x artı üç y olmak zorunda. Artı sabit sayısını bilmiyorum. N eşittir sıfır diyorum. N'i nasıl bulacağız? Tıpkı orta nokta koordinatlarında olduğu gibi burada da e, paralel iki doğru arasındaki e, doğrunun sabit sayısını bulabilmek için sabit sayılarını toplayıp ne yapacağım? ikiye böleceğim arkadaşlar. Yani n eşittir buradan eksi altı artı dört. Eksi altı artı dört bölü iki. N buradan ne çıkacaktır? Eksi, eksi iki bölü eksi bir olmuş oldu. Dolayısıyla denklemimiz iki x yazalım. iki x artı üç y eksi bir eşittir sıfır. Yani iki x artı üç y eksi bir eşittir sıfır. Yani Bingöl elde etmiş oluruz arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.